Yapacağız. Arkadaşlar bomba gibi bir mod buldum. Bu silah modu çok güzel. Borolo silahı falan da var. Direktman geçelim. <clears throat> Aşırı iyi. Bakın. Borolo silahları da var. Şöyle göstereyim. Pardon. Heh. Şöyle borolo silahları da var. Mermisi içinde yok. Neyse şu mermilerin hepsini bir alayım. beş milimetre. Dur şunu şuraya koy. Ben bunların hepsini alıp. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bazı silah şeyleri var. Şu Creeper'sını diyelim, bu Borolo silahı. Mermisini değiştireyim. Ben tutturamıyoruz. Şöyle. Hatta silah değiştirme animasyonu şöyle. İnceleme detayı. Şu detaylı incelemesi şöyle duruyor. Neyse. Bir tane böyle A K M'miz var. Şöyle durumunu falan şöyle. Bir tane mob varsa evet şununla deneyeyim. Tek de öldü. Mermi değiştirme animasyonu. İnceleme animasyonu. Bu da minigun. Bu çalışmıyor, bilmiyorum. Aa, bütün mermileri aldım ama çalışmıyor. Şöyle söyleyeyim. Neyse. N P C'miz. Şöyle göstereyim. Hatta bunda Borolo da vardı. Neyse. Scar. Silah. Aa, bunun silah değiştirme animasyonuna bakmadık. Böyle. Silah de şeyi animasyonu. Minigun'u da şöyle göstereyim. Bu da Scar'ın da animasyonu.
Şimdi başka silahlar da var. Yani video bitmedi. Bir tane var.
Of, çok sıcak evin içi lan.
Evet arkadaşlar geldim. Bu bir tane daha silah. Mermi değiştirme animasyonu. Bu, bu çok seviyorum ben bu silah. Ee, Borolo bir zaman bu silah kullanıyordu. Şöyle göstereyim. Ama bilmiyorum. Onun başka silahlara da geçmiş. Şöyle hangi silah göstereyim. Bir de bu var.
Niye geldin buraya? Hı?
Şu silah var. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir yere geçelim. Mob, heh, şu mobun üstünde bir deneyelim inin. Mermisi yok. <laughs> Heh, dur mermi değiştiriyor. Bu keskin nişancı zaten. Her şeye tek atıyor. Mesela buna bile tek atar. Böyle pat. Neyse. Animasyon. Bayağı iyi.
Yılmaz fare var ha.
Bir tane daha yeni silah aldım. Bu da şöyle bir silah. Taramalı. Şöyle. Animasyon. Allah. Şöyle bir silahmış. Neyse. Bayağı bir silahımız var zaten. Bir de şöyle bir silah var M P diye. Animasyon. Dürbün falan. Ben bu silahı çok seviyorum ya. Şöyle mesela. Bu silah çok güzel. Ben bu silahı çok seviyorum. Bir tane şöyle bir silahımız var. Bu silah da güzel. Hatta sıfır bir Adana izleyenler bu silahı bilir. Lan atın üstüne bindim. Böyle bir silah.
Allah belanı. Ya indir beni. Neyse başka bir silah geçelim. Şu minigun'ı bir tekrar deneyeceğim.
Yaşar gitti mi?
İçeri kapat dedin burnumu.
Şu minigun bir deneyelim.
Abimin de meşhur Beşer.
Minigun olmuyor. <laughs> Denedim geldim. Başka bir silah. Şu kaldı. Bu da, bu da böyle bir silah. Şöyle mermisi yok. Hemen ne almıyor?
Gelmiş.
Yok diyeyim. Şöyle mermisi.
Sıcak oldu bana öyle geldi kız. Anne bas takmayacağım o.
Aç.
Bunun mermisi çalışmıyor.
Yılmaz diyor.
Ee, bu şey çalışmıyor. Neyse başka bir şey geçelim. Ha, bir de şu roketi denemedik. Roketi unuttuk. Evet, roketin evet mermisi yok. Roket mermisi aldım. Böyle havayı birazcık aydınlıyor. Neyse mermi değiştir. Bu fazla çalışmıyor. Yani şu muavın üstüne bir deneyeyim. Allah çalışıyormuş.
Lahmacun yiyor amına koyayım.
Görüşürüz. Allahu Ekber.
P U B G mi oynuyor Yılmaz?
Hmm. Neyse arkadaşlar dur. Lan şunu bir elimden at ha. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.